Kocaeli'nin turizmle özdeşleşmiş kenti olan Kartepe'de Yıldızlar Yatırım Holding tarafından yapılmak istenen Haddehane projesine karşı Kocaeli Akademik Odalar Birliği suç duyurusunda bulundu.
Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Kartepe'de yapılması planlanan haddehane projesi yalnızca çevresel ve sosyal etkileriyle değil, aynı zamanda hukuka uygunluğu bakımından da ciddi soru işaretleri taşımaktadır. Öncelikle Kocaeli Barosu olarak kanunların bize verdiği yetki ve görevle ÇED kararına karşı dava açtığımızı ve hukuki süreci sonuna kadar takip edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Ben Kartepe Balaban köyündenim. Yani bu kentin evladıyım. Ve haddehane projesiyle nedeniyle son derece kaygılıyım. Biz bugün burada haddehane gibi bir projelerin gerekliliğini kesinlikle tartışmıyoruz. Tartışmaya açtığımız ve dava ettiğimiz konu projenin yer seçimiyle ilgilidir. İtiraz ettiğimiz husus proje için turizmin ve yeşilin cenneti Kartepe ile projenin yanı başında bulunan İzmit'in seçilmiş olmasıdır. Yıllar sonra Kartepe ve İzmit artık yaşanılan, yaşanılmaz bir yere dönüştüğünde tarih bugün itiraz etmeyen herkesi mahkum edecektir.
Kıymetli dostlar, bizler bu kentin mühendisleri, mimarları ve şehir plancıları olarak da sürecin direkt yakından uzmanlık alanlarımız üzerinden takipçisiyiz. Bir önceki ÇED sürecinde haklılığımız kanıtlanmış ve bir dava kazanmıştık. Bu da ikinci süreç, tekrardan yeniden başlatılmış olan bir süreç. Bizler bu işin çevresel ve teknik boyutlarıyla ilgili ilk başta baro başkanımızın dediği gibi yer seçimiyle ilgili ciddi bir problem olduğunu her yerde haykırarak söylüyoruz. Bir yer seçimi yapılırken öncelikli olarak böylesi bir ağır sanayi tesisi kurulacaksa bununla ilgili gerekli teknik ve bilimsel incelemeler göz önünde bulundurulmalı. Kişiye özel endüstriyel alan ilan edilerek tesisin tesis edilmesiyle ilgili çözümler üretilmemeli. Bu kamu için olmazsa olmaz bir gereklilikse eğer bunu kamu eliyle ve özellikle kentimize değil, bölgemize değil, daha bu anlamda sanayiye ihtiyacı olan bölgelere yapmak gerekiyor.
Bugün Kartepe Uzunbey bölgesinde yapılacak haddehane için farklı meslek disiplinlerine sahip oda başkanlarımızla bir aradayız. Veteriner hekimlik her zaman söylediğim gibi sadece hayvanların sağlığını korumakla yükümlü bir meslek grubu değildir. Aynı zamanda halk sağlığını ve çevre sağlığını da koruyoruz. Bizler eğer ki çevre sağlığını koruyamazsak halkın ve hayvanların sağlığını koruyamayız. Hayvanlarımızın sağlığını koruyamazsak halk sağlığını koruyamayız. Bunlar bir bütündür ve birbirinden ayrıştırılamaz. Baktığımız zaman Uzunbey, kentimizin doğusunda Bayraktar, kuzeyde Eseler ve Durhasan köyleri. Bu bölge kentimizin en önemli tarım havzalarını barındırmaktadır.
Bu bölge baktığımız zaman Bayraktar'da şu an Kocaeli'nin hangi pazarına giderseniz gidin, hangi semt pazarına bakarsanız bakın, Bayraktar'da yetişen mutlaka ve mutlaka bir ürün vardır orada. O bölge yoğun bir şekilde hayvancılığın yapıldığı bir bölge. Yaklaşık on beş bine yakın büyükbaş hayvan, beş bine yakın küçükbaş hayvan ve o floradan besinini sağlayan on bin arı bulunmaktadır. Eğer ki biz hattane sürecinde oluşabilecek ağır metaller, alüminyum, kadmiyum, nikel gibi ağır metallerin toprak ve su yoluyla başta bitkisel ürünler olmak üzere hayvanların yiyeceği yem bitkilerine kadar bulaşmasıyla bir sonraki dönemde bizim soframıza ağır metal olarak hayvansal ürünlerle gelmiş bulunacak.
İlimizin Kartepe ilçe sınırlarında yapılması planlanan Çelik Haddehane projesine ilişkin verilen ÇED olumlu kararı, mevcut şehircilik ilkeleri, imar planları ve çevresel sürdürülebilirlik kriterleriyle açıkça çelişmektedir. Mimarlar Odası Kocaeli Şubesi olarak bir önceki ÇED olumlu kararının iptali için açmış olduğumuz dava sürecinin takibiyle birlikte yeni açılan, yeni açıklanan ÇED olumlu kararına ilişkin e, ikinci bir hukuki süreci başlatmış bulunduğumuzu siz değerli kamuoyunun bilgisine sunuyoruz.
Baca yoluyla toz, sülfür dioksit, e, azot oksitler, polisiklik hidrokarbonlar, dioksin, furan gibi kalıcı organik kirleticiler, civa gibi ağır metal emisyonlarına yol açması bekleniyor. Bu kirleticilerin az miktarı dahi halk sağlığı açısından çok tehlikelidir. Dünya Sağlık Örgütü her geçen gün bunların eşik değerini daha aşağılara çekmektedir. Hava kirliliği akciğer fonksiyonlarında azalma, kronik bronşit, astım, zatürre gibi solunum yolu enfeksiyonlarına, kalp damar hastalıklarına, inmeye, akciğer kanserine neden olabilir. Yine etkene bağlı olarak bağışıklık sisteminin baskılanması, nörolojik bozukluklar, anne karnında fetüsün etkilenmesi sonucu doğumsal kusurlar, gelişme bozuklukları, erken veya ölüm doğumlara neden olabilir.
İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Yahya Kaptan'daki Şehit Ali İhsan Çakmak Caddesi'nde tamamlanan asfalt ve aydınlatma çalışmalarını yerinde inceledi.
Şu anda Yahya Kaptan'dayız. Çalışmasını bitirdiğimiz bir alandayız. Biz Cumartesi, pazar demeden e, pazar sabahı dahil olmak üzere erkenden görevimizin başında çalışmaya devam ediyoruz. Az önce Kadıköy Mahallesi'nde başladık. Oradaki cemaatle e, sabah namazı sonrası bir buluşmamız olmuştu. Şimdi de Yahya Kaptan'da özellikle uzun zamandır e, çalışması, bitmesi beklenen e, önemli bir çalışmaydı. Bu yapılması istenen önemli bir çalışmaydı. Biz de çok hızlı bir şekilde üst yapısını yenileyerek çok güzel aydınlatmaların da özellikle dekoratif aydınlatmalar ve tabii ki aydınlatmalarımızda biliyorsunuz Atatürk'ümüzün, değerli atamızın silüetinin olduğu, aynı zamanda Türk bayrağımızın, ay yıldızlı bayrağımızın olduğu aydınlatma direklerimiz. Bunun tasarımı ve şey bize ait, onayları alınmış direklerimiz. Burada da Yahya Kaptan'a yakışır diye düşündük ve onlardan koyduk. Ee, üst yapımız e, bu caddede bitmiş oldu tamamen. Hem kaldırım yenilemesi, hem asfalt, hem aydınlatması. Hepsi tam takım bir çalışma oldu. Öncelikle emek gösteren e, bütün çalışma arkadaşlarıma, fen işlerime çok teşekkür ediyorum. Ben de bugün denetlemeye geldim ve gayet güzel, şık olmuş, gıcır gıcır olmuş. Ara sokaklar da dahil uzun zamandır bekleniyordu.
Kaldırımla bir buçuk kilometre sağlı sollu yap.
Başiskele'de gençliğe ve spora yönelik yatırımlarına devam eden Başiskele Belediyesi, kente modern bir kapalı spor salonu kazandırıyor. İzmit Belediyesi Türk Halk Müziği Gençlik Korosu yoğun ilgi gören bir konserle izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü önden dinleyeceksin. Mısırı kuruttun mu, ambarda kuruttun mu? Acar yerdi bunları unuttun mu bunları?